V T R Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto yirmi sekizinci hafta maçlarıyla karşınızdayız. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Canberk.
Nasılsın? Geçtiğimiz hafta on ikide kaldık. Ee, zorlu bir haftaydı.
Evet.
Bu hafta da zor karşılaşmalar var. Neler söylemek istersin?
Ee, geçtiğimiz hafta ikimiz de on ikide kaldık aslında. Ee, bizim için biraz üzücü bir hafta oldu ki on beşin aslında kıyısından döndük. Ee, çifte şans verdiğimiz maçlarda biraz daha doğru tercihler yapabilseydik, e, on beşi yakalayabilirdik diye düşünüyorum. Bu hafta bence daha zorlu bir bülten var Canberk. Özellikle Avrupa maçları, e, birbirine denk güçlerin mücadelesi gibi gözüküyor. E, ama biz analizlerimizi yaptık, e, kuponumuzu oluşturduk. E, İnşallah bu hafta on ikinin üzerine çıkarak, e, mutlu bir hafta geçiririz diye düşünüyorum.
O zaman vakit kaybetmeden Caner başlayalım bültene. İlk karşılaşmamız Cuma günü Adana Demirspor'la Antalyaspor arasında. Ee, geçtiğimiz hafta biliyorsun zaten Galatasaray maçındaki, e, olan durumları Adana Demirspor sahadan çekilmişti.
Evet.
Ee, yani düşme potasında. Antalyaspor'a baktığımızda da, e, çok iç açıcı bir oyun oynamıyor ama yine de son haftalarda puanlar toplamayı başardı. E, burada sence Adana Demirspor bir sürpriz yapar mı? Durumundan ötürü soruyorum sana. Yoksa Antalyaspor rahat bir üç puan alır diyor musun?
Ya Adana Demirspor'un kaybedecek, e, bir şey yok artık. Zaten, e, önümüzdeki sene, e, birinci ligin, e, planlarını yapmaya başladılar. E, son maçtaki, e, yaşanan olaylardan sonra futbolcuların konsantrasyonu ne şekilde, e, etkilenecek? Bunu tabii görmek lazım ama yani ben çok etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten, e, biraz hani küme düşmeyi garantilemiş bir, e, takım Adana Demirspor. Oyuncuların biraz daha bu karşılaşmalarda kendilerini gösterebilme maçı olduğunu düşünüyorum. Süper Lig'de, e, kalıcı olmaları için, transfer yapabilmeleri için. E, Antalyaspor'da Emre Belözoğlu geldikten sonra, e, tek galibiyetini Hatay deplasmanında almıştı ama o karşılaşmada da zorlandılar. E, üretkenlik konusunda problem yaşadıklarını düşünüyorum. E, ancak Adana Demirspor'un, e, maçlarına baktığımızda özellikle savunma zaafları çok ön plana çıkıyor. E, ben bu sebepten dolayı, e, Antalyaspor'un maçı kazanmasını bekliyorum ama çok kolay bir karşılaşma geçmeyecektir. Söylediğim gibi Adana Demirspor, e, küme düşmeyi garantilemesine rağmen, e, ligdeki tüm maçlarında o, e, biraz daha keyif veren futbolu, e, bizlere gösterebiliyor. E, ancak ben biraz daha kaliteli ayakların ön plana çıkacağını ve Antalyaspor'un bu deplasmandan üç puanla ayrılmasını bekliyorum.
Ben de aynı şekilde bu karşılaşmayı e, iki olarak değerlendirdim. Yani Antalyaspor açısından alt sıralardan da uzaklaşma açısından önemli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Puan tablosuna baktığımızda. E, ikinci karşılaşmamıza devam edelim. Gaziantep F K ile Sivasspor karşılaşıyor. Aslına bakarsan Caner, son haftalarda iki formsuz ekip diyebiliriz. E, Sivasspor mağlup olmuştu Beşiktaş'a. Gaziantep'te Galatasaray'a e, mağlup olmuştu.
Hı hı.
E, Sivasspor'un eksikleri de var. Gaziantep e, kendi evinde puan veya puanlar alır mı sence?
E, Sivasspor'un e, Beşiktaş karşısında e, oyunun son bölümünde taraftarın da yönetime çok büyük bir tepkisi vardı. E, Sivasspor bu sene e, küme düşmemeye oynayan bir takım haline geldi. E, çok zor bir deplasmana çıkacaklar ki deplasmanda da bu sene Sivasspor'un e, çok iç açıcı e, görüntü sergilemediğini e, görebiliyoruz. E, Gaziantep F K ise son iki hafta sahadan mağlubiyetle ayrıldı ama e, Selçuk İnan geldikten sonra özellikle iç sahada e, puan toplayabilen, e, galibiyet alan bir e, görüntü sergilediler. İç sahada biraz daha farklı bir e, performans sergileyebiliyorlar. E, ben bu karşılaşmada e, net favori Gaziantep F K olarak görüyorum. E, iç sahadaki performansına güvenerek e, bu karşılaşmayı direkt bir olarak aldım. E, Gaziantep F K'nın kazanacağını düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde bu karşılaşmada e, ev sahibi ekibi bir adım önde görüyorum. Aslında sıfırı da almak istedim bu karşılaşma için ama e, bültendeki diğer karşılaşmaları da biliyorsun.
Çok zor, evet.
Çok zorlu karşılaşmalar var. E, bir olarak değerlendirdim. E, Başakşehir Bodrum maçıyla devam ediyoruz bülteni. E, yine baktığımızda Bodrum yeni teknik direktörüyle ilk puanını Göztepe karşısında almıştı. E, Başakşehir'e de e, baktığımızda Caner, e, Antalyaspor deplasmanında e, beraberlikle dönmüştü. E, neler söylemek istersin? Evinde etkili oynayan bir e, takım. Galibiyete yakın olarak görüyorum ben. Sen neler söylemek istersin?
Ya Başakşehir'in kadro kalitesi zaten şu an e, bulunduğu e, konumu hak etmiyor. E, Avrupa'daki e, mücadelesinden dolayı biraz da ligde e, üst sıralardan uzak kaldılar ama e, kadro kalitesi açısından aslında Başakşehir'in e, üçüncülüğü zorlayabilecek bir kadrosu olduğunu düşünüyorum. Şu an on puanlık bir fark var ama Başakşehir'in de enteresan bir fikstürü var Canberk. Önünde oynayacağı sekiz maçın yedisini İstanbul'da oynayacak. Ee, sadece e, Kayserispor deplasmanına gidecek bu süreçte. Tabii ki de deplasmanları var ama Eyüpspor ve e, Beşiktaş deplasmanları İstanbul'da olduğu için çok fazla da şehir dışına çıkmayacak Başakşehir. Bu fikstürden e, olabildiğince maksimum puanı topladıkları takdirde ben yine e, üçüncülük e, olmadığı takdirde dördüncülüğü kesinlikle zorlayacaklarını düşünüyorum. E, bu karşılaşmada yani Bodrum F K'nın e, küme düşme mücadelesi veriyorlar. E, mütevazi bir kadrolu var. Göztepe karşısında biraz e, bunu da gördük. Aslında o kadro kalitesini biraz da e, genişleyememesinden kaynaklı e, Karşılaşmada özellikle ikinci yarıda oyundan çok düştüler. E, ben bu mücadelede Başakşehir'in kaliteli kadrosuyla e, Bodrum F K'nın da ağır favori olduğunu düşünüyorum. Direkt maç sonucu bir olarak aldım karşılaşmayı.
Ben de aynı şekilde bir olarak değerlendirdim e, bu karşılaşmayı. E, bir sonraki karşılaşmaya geçelim Caner. Beşiktaş trabzonspor karşılaşıyor. Cumartesi gününde fikstüründeki önemli bir karşılaşma. E, neler söylemek istersin? İki ekip de baktığımız zaman e, formda e, trabzonspor son haftalarda e, seri galibiyetler aldı. Beşiktaş da e, önemli maçlardan üç puan çıkardı. Yeni teknik direktöründen sonra. E, nasıl bir karşılaşma e, bizi bekliyor?
Yani Şenol Güneş geldikten sonra dış sahada henüz galibiyetle tanışamadı Trabzonspor. Kupa karşısında, kupa mücadelesinde İskenderunspor deplasmanında bile o şanssızlığını bir türlü kıramadı ama iç sahada farklı bir performans sergileyen Trabzonspor var. Ancak Eyüpspor karşısında mücadeleye yine ilk yarıda aslında çok iyi başlayamadı. Eyüpspor'un karşılaşmanın altıncı dakikasında kaçırdığı penaltı sonrası ikinci yarıda biraz daha Trabzonspor oyunu eline aldı ve taraftarın desteğiyle oradan üç puanla sahadan ayrılmayı bildi. Beşiktaş'ta bir yine toparlanma süreci var. Bunu yeni yapılan transferlerle birlikte daha net görme fırsatımız olacak. Ben özellikle Arroyo'yu çok merak ediyorum yani performansını. Bu karşılaşmada da yüksek ihtimal ilk on birde başlayacak. Aynı şekilde yine Ricardo transferi yapıldı. O da yirmi yaşında, Kolombiya'dan gelen bir oyuncu. Ya merakla bekliyorum bu ikinci iki oyuncunun performansını ama Arroyo'nun karşılaşmada ilk on bir oynayacağını da e, oynamasını da bekliyorum. E, Zor bir karşılaşma. E, Şenol Güneş'le birlikte biraz daha oyun sistemini oturtan bir Trabzonspor da var. E, ama bu mücadelede biraz da taraftarın da e, etkisiyle e, iyi bir atmosfer oluşturacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. En azından e, Trabzonspor karşısında kaybetmemesini bekliyorum. Ben bir sıfır çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Aynı şekilde ben de e, ev sahibi ekibin bir adım önde görüyorum. Taraftarın ve ev sahibi olmanın verdiği avantajla e, mağlup olacağını düşünmüyorum. bir sıfır olarak e, değerlendirdim. E, Hatayspor Alanyaspor maçıyla devam edelim. Yine e, baktığımız zaman Hatayspor'da e, yani küme düşmenin en büyük adaylarından biri.
Evet.
E, Alanyaspor'a baktığımızda Caner geçtiğimiz hafta Fenerbahçe karşısında e, çok varlık gösteremedi. E, Fenerbahçe daha etkili bir oyun oynadı. Yani ilk yarıda gitti skora. E, neler söylemek istersin? E, bu maçta yine e, Göztepe maçına da baktığımızda Alanya'nın e, çok da pozisyona giremedi. E, iyi kapattı e, sahayı.
Ertuğrul'un çok olağanüstü bir performansı vardı tabii ki de o maçta.
Ka- kalecinin tabii aynı şekilde senin de söylediğin gibi bu maçta Hatayspor'dan bir reaksiyon bekliyor musun?
Yani Hatayspor zaten o reaksiyonu aslında Murat Şahin geldikten sonra her hafta gösteriyor ama çok kolay gol yiyorlar kalelerinde. Yani bireysel hataları çok fazla yapıyorlar ki e, ara transfer döneminde de kaleci Erce ile de yollarını ay- ayırdılar. E, yani bu şekilde tabii ki de Hatayspor'un şu an e, makas bayağı bir açıldı. on üç puanlık bir fark var. E, Sivasspor'la on beşinci e, Sivasspor'la. Hani ligde kalma umutlarını yitirdiler diyebiliriz. Ama tabii ki de E, baktığımız zaman yine kaliteli e, oyuncuları da kadrolarında mevcut. Bunlardan biri de Abubakar. E, son haftalarda golle de e, tanışıyor. E, ama Samsunspor karşısında gördük ki Hatayspor ilk on dakikada yediği iki golle e, biraz da oyundan da düştüler. E, yani erken kopabiliyorlar oyundan. E, bireysel hataları her maçta fazlasıyla yapıyorlar savunmada. E, bu mücadelede ben yine e, Alanyaspor'u e, avantajlı görüyorum ki Alanyaspor'da transferin son gününde e, Spor kadrosuna kattı biliyorsun. E, kariyerli bir oyuncu bence bu ligimizde de e, Alanyaspor'da başarılı olacağını düşünüyorum. E, Alanyaspor'un daha kaliteli bir kadrosu var. E, ben bu mücadelede e, Sami Uğurlu önderliğinde bu deplasmandan üç puan ayrılmalarını bekliyorum. Direkt iki olarak aldım mücadeleyi.
Ben senden farklı olarak bu karşılaşmanı Caner sıfır iki olarak değerlendirdim. E, çifte şansta kullanmak istedim. E, Eyüpspor Kayserispor maçıyla devam edelim. E, yine baktığımız zaman yani Kayserispor'a baktığımız zaman puan tablosunda acil puana ihtiyacı var alt sıralardan kurtulmak için.
Evet.
E, Eyüpspor'u zaten bu sene biliyoruz. Formda bir ekip. E, iyi de maçlar çıkartıyor. Trabzon maçında öne geçme şansı e, gelmişti. Fakat e, mağlup ayrıldı o karşılaşmadan. E, sence evinde bu karşılaşmayla e, o maçın telafisini yapar mı?
Yani Kayserispor e, yeni teknik direktörüyle birlikte iç sahada e, üst üste iki maçta dört puan topladılar. E, Bence oynadıkları futbolda da bir pozitif gelişme var. E, Kayserispor'un ben e, ligde e, kalma umutlarının biraz daha rakiplerine göre daha avantajlı olarak görüyorum. E, çünkü e, yeni teknik adamla birlikte bir hava yakaladıklarını gördüm. E, Eyüpspor'da e, son hafta e, Trabzonspor karşısında e, bir sıfır mağlup olsa da çok güçlü bir kadrosu da var. E, Arda Turan'la birlikte de iyi bir oyun sistemi yakaladıklarını düşünüyorum. Ama e, söylemiş olduğum gibi Kayserispor'un son iki haftalık performansı e, beni biraz bu karşılaşmada beraberliğe de itti. E, ben bir sıfır çifte şans olarak aldım. Eyüpspor'un kaybetmesini beklemiyorum.
Ben de aynı şekilde bu karşılaşmayı ev sahibi ekibi de kaybedeceğini düşünmüyorum. bir sıfır olarak e, değerlendirdim. E, bir sonraki karşılaşmamıza geçelim Caner.
<clears throat>
Yine aslında zor bir karşılaşma baktığımızda Konyaspor'la Samsunspor karşılaşıyor.
Çok zor.
E, yani Ne yani kapatılacak maç diyebilirim bu, bu maç için.
Evet.
Neler söylemek istersin? Konyaspor'da iç sahada e, yani üç galibiyeti, beş beraberliği ve iki mağlubiyeti var. E, Samsunspor'u zaten biliyoruz. E, transfer yasağı olmama, olmasına rağmen e, yani üst sıralardalar. E, kolay kolay da kaybetmiyorlar. Neler söylemek istersin?
Yani gerçekten çok zor bir karşılaşma Canberk. Bence haftanın yani Türkiye Ligi'ndeki e, kapatılacak karşılaşmalarından biri olarak görüyorum ama Avrupa maçları o kadar zor ki bu karşılaşmada biraz da ben e, risk aldım.
Evet.
E, özellikle Recep Uçar geldikten sonra e, Samsun Konyaspor'un iç sahada biraz da e, hücum futboluna yönelik e, olumlu e, etkileri gördük. Hem Fenerbahçe karşısında daha sonra oynadıkları Kasımpaşa karşısındaki Kasımpaşa mücadelesinde e, skor üstünlüğünü elde etmesine rağmen üç sıfırlık bir skor üstünlüğü elde etmesine rağmen oradan yakalandılar. E, düzeltiyorum yani üst üste gelen goller işte bir sıfır öne geçip üç defa öne geçip üç üçe yakalandılar. E, Bodrum karşısında yine üç gollü bir galibiyet almışlardı iç sahada ama dış sahada bir türlü istedikleri e, puanları toplayamadılar. E, düşme hattındalar. E, iç sahada oynayacakları karşılaşmaların ben e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle alt sıralardaki, sıralardaki takımlar için. E, bu mücadeleden de ben e, Samsunspor karşısında puan çıkartmalarını bekliyorum. Ben biraz da risk alarak bir sıfır çifte şans olarak aldım mücadeleyi. Ama beraberlik çok ağır basıyor bu karşılaşmada.
E, ben de Caner aynı şekilde e, bir sıfır olarak e, değerlendirdim bu karşılaşmayı. Yani üç ihtimalli fakat e, beraberliğin e, ağır bastı. Zaten oynama oranlarına da baktığımızda Caner kırk, otuz beş, yirmi beş şeklinde dağılmış e, şu ana kadar.
Evet.
Ne kadar zor olduğu buradan da e, anlaşılıyor tahmin olarak baktığımızda. E, Fenerbahçe Kasımpaşa maçıyla devam edelim. E, Fenerbahçe'ye baktığımızda e, Galatasaray'la zaten ilk iki sıra için e, mücadele ediyor. Kasımpaşa da son haftalarda e, gollü karşılaşmalar çıkarıyor. E, neler söylemek istersin? Bu maçla ilgili yine Kadıköy'de bir sürpriz yaşanır mı? Yoksa aynı şekilde e, bu iki takım e, derbi maçına kadar zaten çok da bir, bir hafta kaldı. Bundan sonraki bir sürpriz olur mu?
Evet, evet.
Neler söylemek istersin?
Yani son dört e, mücadelede on altı gol attı Kasımpaşa. Canberk gerçekten hücum hattında e, çok etkili silahları da var. E, bu karşılaşmada da ben Fenerbahçe e, karşısında skor üreteceğini düşünüyorum ki Fenerbahçe'nin de savunma hattında üst üste yaşanan sakatlıklar ki bir de Anderlecht deplasmanı var hafta içerisinde. O karşılaşmadan e, çıkıp Fenerbahçe e, bu mücadeleye e, de Kasımpaşa ile oynayacak. Zor geçeceğini düşünüyorum ama e, söylemiş olduğun gibi önümüzdeki hafta derbi var. E, Fenerbahçe için final e, karşılaşması olacak. O karşılaşmadan önce zaten hata yapma e, lüksü olduğunu düşünmüyorum. E, taraftarın da desteğiyle bence e, zor geçecek bir mücadelede ben yine sahadan üç puanla ayrılacağını düşünüyorum. Direkt bir olarak aldım mücadeleyi.
Ben de aynı şekilde e, bu karşılaşmayı bir olarak e, değerlendirdim. E, bir sonraki maçımıza geçelim Caner. Çaykur Rizespor'la e, Galatasaray karşılaşıyor. E, yine zor bir karşılaşma bence baktığımızda. E, Rizespor e, kolay bir rakip değil. E, fakat Galatasaray da aynı e, mentaliteyle çıkacaktır bu karşılaşmaya e, derbi maçı öncesinde e, diye düşünüyorum. E, sence bir puan kaybı gelir mi Galatasaray tarafında?
Ya çok zor bir karşılaşma ki e, son altı iç saha karşılaşmasında İlhan Palutlu Çaykur Rizespor kaybetmedi. E, dış sahada e, biraz daha e, puan toplama konusunda problem yaşıyorlar. E, Galatasaray'ın zorlanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Galatasaray da e, Hollanda'da e, dönecek bu karşılaşma. A Z Alkmaar deplasmanından e, Rize'ye gelecek. Ama Galatasaray'ın özellikle devre arasında yapmış olduğu transferleri ben e, çok e, doğru hamleler olarak görüyorum. Özellikle Morata transferi ve Ahmet Kutucu transferi hücum hattındaki o e, biraz daha genişliği ve e, oyuncu tercihleri anlamında e, Okan Buruk'un elini güçlendirdi. E, çok zorlu geçecektir ama işte önümüzdeki hafta derbinin olması Galatasaray'ı farklı bir e, motivasyon edecektir bu karşılaşma. E, gene zor geçecektir. Tıpkı Fenerbahçe gibi ben yine zorlanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın da ama e, kaliteli ayaklarıyla bu deplasmandan üç puanla ayrılmasını bekliyorum. Direkt iki olarak aldım mücadeleyi.
Aynı şekilde ben de iki olarak e, geçtim e, Caner bu karşılaşmayı. E, bu maçla birlikte e, ligimizi bitirdik. E, şimdi Almanya Ligi ile devam ediyoruz. Almanya Ligi'nden bir karşılaşma var. O da haftanın karşılaşması. Leverkusen'le Bayern Münih karşılaşıyor. E, puan farkı var. sekiz puan farkı var. Leverkusen ikinci sırada aslında e, şampiyonluk yarışında Bayern Münih'i zorlamak için Bayer Leverkusen açısından daha önemli bir karşılaşma gibi gözüküyor. E, neler söylemek istersin?
Yani Bayer Leverkusen'in şampiyonluk ıı, şansı için bu biraz final karşılaşmasına döndü ki son hafta e, deplasmanda almış olduğu Wolfsburg karşısında almış olduğu beraberlikten sonra artık e, bu maçta kazanmaktan başka çaresi yok. E, Bayern Münih skor e, ve e, düzeltiyorum puan avantajıyla çıkacak bu karşılaşma. sekiz puanlık fark çok önemli ki Bayern Münih'in de e, hafta arasında Şampiyonlar Ligi'nde Celtic'le oynayacağını düşünürsek de e, bu karşılaşmanın alacağı bir puan da bence Bayern Münih e, gayet memnun olacağı bir sonuç olur. E, Leverkusen kupada rakibini yenmeyi başarmıştı. E, elemişti Bayern Münih'i. E, biraz daha Xabi Alonso geldikten sonra e, aslında şansı da tutuyor Bayern Münih'e karşı. E, bu mücadelede ben e, ev sahibinin en azından karşılaşmayı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü e, kazanmaya çok ihtiyacı var. E, ama e, Bayern Münih'in de işte e, puan farkı e, çok fazla olmasından e, kaynaklı bu mücadelede beraberlik açısından e, konuk ekibi üzmez. bir sıfır çifte şans bence bu karşılaşmayla ilgili ideal tercih diye düşünüyorum.
E, ben Caner tek e, tercih olarak geçtim. Sıfır olarak değerlendirdim. E, beraberlik ağır basıyor e, baktığım zaman karşılaşmaya.
Evet.
E, çünkü Leverkusen Bayern Münih'te bu avantajı korumak, farkı korumak isteyecektir. E, sıfır olarak e, değerlendirdim.
Evet.
İngiltere Premier Lig'e geçelim. Yine güzel bir karşılaşma var. Manchester City ile Newcastle United e, karşılaşıyor. E, sezonun e, sürpriz ekibi <laughs> City diyebiliriz. E, kaybettiği puanlar erken koptu şampiyonluktan gibi gözüküyor e, şimdiden baktığımızda. E, Newcastle United'da sürpriz yapmaya açık bir takım. E, lig puan tablosuna da baktığımızda aynı puanı e, paylaşan iki ekip. Yine zorlu bir karşılaşma olacak. Neler söylemek istersin?
Newcastle özellikle ligde bir altı maçlık bir galibiyet serisi yakaladılar. <clears throat> Daha sonra e, oynamış oldukları üç karşılaşmada iki mağlubiyet aldılar ki bu iki mağlubiyeti de iç sahada aldılar. E, ancak e, hem e, F A Cup'ta hem İngiltere Lig Kupası'nda e, güçlü rakiplerini elediler. E, İngiltere Lig Kupası'nda finale çıktılar. E, F A Cup'ta da yine bir üst tura çıkmayı başardılar. E, çok moralli geliyorlar ki e, bu sene özellikle Newcastle'ın bu tür e, zorluk seviyesi yüksek karşılaşmalarda da e, puanlar e, çıkarttığını çok rahatlıkla gördük ki Arsenal'i işte Lig Kupası'nda iki karşılaşmada birden yendiler. E, City'nin zaten durumu ortada. E, yani sürekli bir e, kötüye giden bir grafik var. Pep Guardiola bir türlü o çözümü bulamadı. Zaten şampiyonluk şanslarının olduğunu artık e, düşünmüyorum. E, ancak e, önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için yine City'nin e, diğer rakiplerine göre bir adım hala önde olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar şu an beşinci sırada olsa da. E, çok e, zorlu geçecek bir mücadele ki City'de e, hafta arasında yani bugün Real Madrid oynadığı karşılaşmada yine e, aslında e, çok böyle e, Pep Guardiola'yı üzecek bir e, sonuçla sahadan ayrıldı. Öne geçtiği karşılaşmada, iki kez öne geçtiği karşılaşmada e, sahadan yenilgiyle ayrıldı. E, çok keyifli geçeceğini düşünüyorum ben e, karşılaşmanın. Ben e, bir iki çifte şans olarak aldım mücadeleyi. E, Newcastle'ın da bu karşılaşmada galibiyetle sahadan ayrılması çok şaşırtıcı olmaz diye düşünüyorum.
Ee, ben de aynı şekilde Caner bu karşılaşmada e, bir kazanan olacağını düşünüyorum. E, senin gibi bir iki olarak değerlendirdim. Oynama oranlarına baktığımızda yüzde altmış ikilik bir ev sahibine e, oynanma oranı da var. E, tabii ev sahibi e, City olunca e, favori olarak e, gösteriliyor doğal olarak baktığımızda.
Tabii tabii.
E, Tottenham Manchester United maçıyla devam edelim. E, bu iki takıma baktığımızda Caner inişli çıkışlı e, performansları var. Ligde de puan olarak da e, alt üstü sıralanıyorlar. E, neler söylemek istersin? Tottenham'ın e, kötü gidişi vardı. E, Son haftalarda e, Brentford karşılaşmasında deplasmanda galip gelmişti. E, Manchester United'da e, yani bir galibiyet bir mağlubiyet şeklinde gidiyor son haftalarda. E, yine zor bir karşılaşma, e, her sonuca açık gibi gözüküyor. Neler söylemek istersin?
Yani gerçekten iki formsuz takımın mücadelesi. Yani hiç iki takıma da aslında güvenilmeyecek bir e, şu an konumdalar ki Tottenham son lig karşılaşmasını kazanmasına karşın e, hafta arasında hem e, İngiltere Lig Kupası'nda hem de hafta sonu oynadığı F A Cup'tan da elendi. E, yani çok o, şu anda eleştirilerin e, odak noktasında Postecoglou. E, bu karşılaşmanın alacağı olumsuz bir skor da aslında e, biraz daha alt sıralara yakınlaşmasına olanak sağlayacak. E, Manchester United'a keza öyle baktığımız zaman o da onlar da on üçüncü sırada. E, ligde bir türlü o istikrarı yakalayamadılar. E, çok yani zor bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. E, ancak e, Tottenham'ın artık e, buna bir dur demesi gerektiğini düşünüyorum ki e, iç sahanın vermiş olduğu avantajla da birlikte e, sahadan en azından e, puan veya puanlar alacaktır. Ben bir sıfır çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Ben de aynı şekilde bu karşılaşmayı e, ev sahibi ekibin bir sıfır e, olarak değerlendirdim. E, kaybedeceğini düşünmüyorum. E, İspanya Ligi ile devam edelim Caner. E, bir karşılaşmamız var. Osasuna ile Real Madrid karşılaşıyor. E, geçtiğimiz hafta derbi karşılaşması beraberlikle sonuçlanmıştı Real Madrid'in. Baktığımız zaman e, La Liga'nın üst sıraları e, çok birbirine yakın. Üç takımın da şampiyonluk iddiası e, son sürat devam ediyor. E, Osasuna ile karşılaşıyor. Osasuna'da baktığımızda yani orta sıralarda iç sahada da iyi, iyi oynayan ekiplerden. E, sence Real Madrid'e bir zorluk çıkarabilir mi bu karşılaşmada?
Yani umarım çıkarmaz bu bültende Osasuna zorluk çıkartırsa zaten e, çoğu kişinin herhalde kuponunu yatıran karşılaşma olur. E, Real Madrid'in özellikle savunma e, bölgesinde çok fazla eksiği var. Sakat oyuncuları var ama yani ön alanda o kadar winner oyuncuları var ki Canberk, yani bir, bir şekilde maçı çözebiliyorlar ki bugün de City karşısında bunu gördük. Ee, yani geriye düşmelerine rağmen iki kez e, o e, işte Real Madrid D N A'sında bulunan o e, kazanma içgüdüsü yine ortaya çıktı. E, şa-, ligde e, üç takımın da puan olarak birbirine yakın olması da artık Real Madrid'in e, çok fazla hata payının olmadığını gösteriyor bizlere. E, bu mücadelede Real Madrid özellikle iki, iki haftadır ligde e, galibiyetle ayrılamıyor sahadan. Espanyol mağlubiyeti üstüne e, Madrid derbisindeki beraberlik. E, bu karşılaşmada artık e, biraz da Ancelotti'nin e, takıma ciddi uyarılarda bulunacağını düşünüyorum. Çok zor geçecektir, sana katılıyorum. Osasuna iç sahada gerçekten e, Real Madrid'de olsa, e, Barcelona'da olsa bu takımlara karşı kök söktürebiliyor ki e, galibiyetler ve puanlar da alabiliyor. Ama Real Madrid'in ben yine o e, kaliteli ayaklarıyla e, karşılaşmaların üç puanla ayrılmasını bekliyorum. Direkt iki olarak aldım mücadeleyi.
Ben bu karşılaşmada Caner bir çifte şansla kullanmak istedim. Ee, herhangi bir sürprize, e, göz önünde bulundurarak sıfır iki olarak değerlendirdim. Ben de senin gibi deplasman ekibinin, e, tabii bir adım önde görüyorum.
Evet.
E, Lazio Napoli İtalya Ligi ile devam edelim. Yine bir tane çok güzel karşılaşma var. Lazio Napoli ile karşılaşıyor. Juventus Inter'le ilk karşılaşmamız e, Lazio Napoli karşılaşması. E, neler söylemek istersin? Yine üst sıralarda yer alan ekipler, Napoli'nin şampiyonluk şansı devam ediyor. Lazio da içeride, e, iç sahada iyi oynayan, e, ekiplerden biri. Neler söylemek istersin?
Yani İtalya Ligi'nde birbirinden zorlu iki maç. E, dördüncü Lazio liderle karşılaşacak. Beşinci Juventus ikinci Inter'le karşılaşacak. E, yani e, bu hafta bence en kazançlı takım <laughs> maçı kazanması dahilinde Atalanta olabilir. E, çok zorlu geçeceğini düşünüyorum. Napoli'nin özellikle son iki hafta üst üste almış olduğu beraberlik sonrası avantajını da yitirdi. E, yani Roma deplasmanında son dakikada yediği golle e, sahadan iki, e, bir puanla ayrıldılar. Ama Udinese karşısında iç sahada ben kazanmalarını bekliyordum. Orada da iki puan bıraktılar. E, Inter yine e, yani elli dört puanla bir puan gerisinde e, tekrardan Napoli'yi yakalamış oldu. E, yine zor geçecektir. E, Napoli'nin biraz da o e, kaybetmeme refleksi ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu tür e, deplasmanlarda zorluk seviyesi yüksek mücadelelerde e, puan almayı e, becerebiliyorlar. E, Lazio da tabii ki de formda bir ekip. E, onlar da kazanması takdirde aslında şampiyonluk e, adaylarından biri olabilir. on puanlık bir fark var ama e, yendiği takdirde yediye düşürecekler ama çok da düşünmüyorum bunu. Yani e, Napoli'nin biraz da o sıkı savunmasıyla birlikte e, bu deplasmandan, Roma deplasmanından ben e, puan çıkartmasını bekliyorum.
Hı.
E, sıfır iki çifte şans olarak aldım mücadeleyi.
Ben senden farklı olarak, e, burada ev sahibi ekip, e, tarafında tercihimi kullandım. Lazio'nun, e, yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır olarak değerlendirdim.
Evet.
Aslında kapatılacak bir karşılaşmalardan biri de olabilir.
Kesinlikle.
E, bu şekilde geçtik bu karşılaşmayı da. Juventus Inter maçı son karşılaşmamız Caner Bülten'de. Yine senin de söylediğin gibi ikincisiyle ligin beşincisi karşılaşıyor. E, Inter, e, kötü gitmiyor. Baktığımızda yine yani Fiorentina maçı vardı ertelenen. O maçı kaybettiler. Orada bir puan kaybı. Milan maçında, e, bir puan kaybı olmuştu. E, dünkü karşılaşmada da, e, aslında öne geçmelerine rağmen zorlandılar son dakikalarda.
Çok zorlandılar.
Fakat, e, galip gelmesini bildiler. E, neler söylemek istersin bu deplasmanda, e, Juventus karşısında nasıl bir maç olacak?
Yani Juventus deplasmanları her zaman zor zaten ama Juventus'ta da e, bu sene e, özellikle e, Serie A'da bir e, kazanma konusunda büyük problem yaşadığını görüyoruz. E, yirmi dört karşılaşmada on galibiyet aldılar. Aslında şu galibiyet sayılarını biraz yükseltebilseydi Juventus, e, onlar da çok e, rahat bir şekilde e, Napoli ve Inter'in peşinde şampiyonluk şansı olabilirdi. E, özellikle iç sahada baktığımız zaman zaten e, Canberk, Juventus'un on iki karşılaşmada da beş galibiyet aldığını gördük. E, yedi maçtan sahadan beraberlik ayrıldılar ki bu yedi karşılaşmanın da e, kazanabilme ihtimali yüksek olan mücadelelerdi.
Evet.
Inter e, Fiorentina deplasmanında kaybettiler ki tek e, Serie A'da kaybettikleri deplasman Fiorentina deplasmanıydı.
Hı hı.
E, ya bu istatistiklere baktığımız zaman e, ibre biraz daha konuk ekibe kayıyor. E, ben denk e, geçeceğini mücadeleni düşünüyorum ama e, bir kazanan çıkacaksa da bunun konuk ekip olmasını bekliyorum. Ben e, sıfır iki çifte şans olarak aldım. Inter'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum Juventus deplasmanında.
Ben bu karşılaşmayı Caner sıfır olarak, e, geçtim. Tek tercih. E, yani beraberliğin ağır bastığını düşünüyorum. Juventus'a da baktığımızda yani ligde on üç kere berabere kalmış.
Ağır basıyor, evet.
on üç maçtan.
Evet, evet.
Yani, e, ligde en çok berabere kalan, e, e, Juventus. Ardından Bologna geliyor. E, beraberlik olarak, e, bu karşılaşmayı geçtim. Teşekkürler Caner. Bülteni, e, seninle birlikte yorumlamış olduk. Ağzına sağlık.
E, ben teşekkür ederim Canberk. Senin de ağzına sağlık. Umarım bu hafta e, geçtiğimiz haftanın e, biraz daha üstüne koyarak on iki üstüne çıkarız diye düşünüyorum.
Ne çıkarız. Evet.
E, herkese de e, başarılar diliyorum bu hafta için.
V T R Spor YouTube kanalında sizlerle birlikte olduk. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.